Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Roblox'ta korku treni oynayacağız. Bakın bir sürü şey çıkıyor burada. Among Us, ne bileyim, Palyaço, Freddy, Granny, Piggy, Uzaylı, Sonic, Kötü Sonic, Slenderman. Sonra şurada dinozor, şuradaki siren kafa, şuradaki bir hayalet gibi bir şey. Şuradaki canavar, şuradaki de bir çocuk. Şu en üstteki Baldi, şuradaki SCP'lerden biri, şuradaki bir robot, şuradaki de Cartoon Cat falan. Niye her yer karanlık oldu ki? Birden öyle oldu. Bakın param da çok. Ben genelde şunu alıyorum, şunu alıyorum ve şunu alıyorum. Çünkü zıplatıyor. Bu sizi hızlandırıyor. Bu da meşale. Çok ses var bunun. Arkadaşlar. Siren kafa tek atıyor adama, söyleyeyim. Ama bitti bile. Bu biraz hızlandırıyor ayakkabı ama çok iyi zıplatıyor. Bir artık açılsın da. Ana şey çıkmış. Arkadaşlar bunu ne yapacağınızı söyleyeyim. Evin içinde durmayın. Evin içinde durarsanız o zaman kapıların hepsi kilitleniyor. Ama yine de ben duracağım. Bir hayalet canlanıyor çünkü. Hadi be canlansın. Canlandı. Çok kötü vuruyor. Bakın bütün kapılar kilitlendi. Tamam. Kurtulduk. Sonra arkadaşlar diğerine çıkacak acaba? Bir bakalım. Şu arkadan görebiliriz ama bazen karanlık.
Arkadaşlar burası şimdi size göstereceğim yer burası. Bakın şimdi hani bak şurada Freddy resimleri, sonra palyaço falan. Onlar işte kapsülden çıkıveriyor. Sonra hepsi bize dalıyor. Burası çok tehlikeli. En tehlikeli bölüm burası. Bakın şimdi şuradaki Freddy ayısına bakın. Kapsülünden canlanacak. Gördünüz mü? Canlandılar. Canlandılar. Herkes o tarafta. Freddy tek atıyor. Neden palyaço resmi koydular? Şöyle bakıyorum. Bir şey çıkabilir. Ne çıkacak? Sonic. Kötü Sonic. Hapse koymuş. Kaçın. Oğlum canlandı galiba. Canlandı mı? Oğlum. Kaç kaç. Oğlum çok şey tek atıyor. Sonra ne çıkacak? Şöyle bir ses kısalım. Ne çıkacak sonra? Var ya şöyle bir düğmelerden ayarlama olsaymış. Kaçıncı kata gidiyorsunuz falan. Çıktı. Neymiş? He, buraya atlayınca şeye bir yere geliyordun da neresi? Palyaço.
Böyle bir şey görürseniz korkunç palyaçodur arkadaşlar. <gasps> Oo, güzel yapmışlar. Çıktık tamam. Ben direkt içeri giriyoruz sanıyordum. Şşt. Işık da çıkarıyor arkadaşlar bakın. Anam düştüm. Şimdi tekrar diğerine geçelim. Arkadaşlar şu an paramı görmüşsünüzdür. Belki de oyun birincisiyim. Benim parama bakarsanız yani pointime bayağı var. Buraya bakalım. He, burada şey çıkacak. Hapislere girmemiz gerek. Hani demiştim ya size. Hayalet gibi bir şey var ya. O çıkacak. Çıktı herhalde karanlık olduğu için. Hapishanelere gireceğiz. <gasps> Çıktı. Geliyor. Tek atıyor bir de o arkadaşlar. <gasps> Oh! Oğlum ölmeyelim vallahi bak. Hapisteki herkes gitti vallahi. Oğlum ya ne biçim bir şey ya ama. Gerçekten çok zor. Herkes öldü sanki. Healing Coil. Bu sizi güçlendiriyor arkadaşlar ama bir şey yapmıyor aslında. Gravity Coil. Bunlar bir şey değil ki. Aa, pizza aldım. Allah Allah pizza aldım ya. Değiştir şunu. Tamam. Hadi bakalım. He, bu da robot arkadaşlar. Şu düğmeye basınca mı ne? Robot çalışıyor anam kırmızı şeyleri çıktı.
Şunun tam üstüne çıktım. Güvenlidir diye düşünüyorum. Ta orada kalmış. Biz güvendeyiz. Devam edelim. Her neyse. Var ya biri çok kötü durumda. Bir de arkadaşlar o da size tek atıyor. Bakın gördüğünüz gibi. Şöyle bir bakacağım. Normal meşale her zaman en iyisidir. Bence öyle. Hayır. Bu ne? Slenderman bu. Herhalde bu Slenderman. Oğlum uy. Bir de uzaktan görüp de saldırabiliyor. Oğlum masayı patlatıyordu. Tamam. Devam edelim. Her neyse. Oo, bak bak yüzleri parlıyor adamların. Şuna bak şuna. He bu şey arkadaşlar size söylemiştim ya, çocuk bu. Çocuk. Biz neyin içindeyiz be?
Oğlum. Lan tek atıyor bir de. Oğlum tek atıyor, çok kötü. Ben kağıt kadar ince ya. Sonunda. Sonra devamını da getireyim. Şöyle şöyle şöyle. Oğlum hadi be, bir ayrılın şuradan. Dur. Meşaleyi yakında tutarsanız arkadaşlar şeyleriniz parlıyor. Granny bu. Oğlum bir adamı itmeyin yani. Oh. Granny vallahi da. Oğlum asansör. Gir şuraya gir. Buhar bastı buraya. Oğlum. Çatıya çıkmayı başardım. İçeri niye giremiyorsun ya? Çok saçma. Oğlum yangın yanıyordu orada. Vallahi gördüm. Siz inşallah görmüşsünüzdür. Orayı bir duraksatsaydım. Arkadaşlar bu oyunu oynamak istiyorsanız şöyle bir şey yazacaksınız. Şimdi oyundan sonra şimdi size göstereceğim. Oğlum yine mi? Granny. Oğlum.
Yuh ya. Meşalenin şeyi bile yetmiyor. Oha, ne biçim Granny lan o? Yukarı zıplıyor ama gerçekten. Bakın şurayı bir göstereyim size. Göreceksiniz. Bakın bakın bakın, yangın yanıyor. Şuna bak. Benim biraz aşağı düşmem uzun sürdü. Neyse. Her neyse. Şöyle oyunu içten oynadı. Bu moda Minecraft mod da diyebilirsiniz. Çünkü Minecraft gibi görünüyor. Lan bu kim be? Kim ya? Ve bu kim? Yüzü görünmeyen. Ha bu şey arkadaşlar. Çok karmaşık bir şey ama. Ne çıkacağını da bilmiyorum. Nereden çıkacak? Şurada bakın. Allah. Oğlum bu büyü büyü bu. Ne deniyordu ona ya? Yolu yok. Oğlum. Buradan çıkacağız, tamam. Video bu kadardı arkadaşlar. Oyunu size tanıtmamdı. Like atmayı, abone olmayı, izlemeyi unutmayın. Ve tamamını izleyin arkadaşlar. Video bu kadar. Hepinizi çok seviyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.